Furkan. Nasılsın? Nasılsın? Gel bakalım. Gel bakalım. Senin bütün arzun vardı. İş makinesini kullanmak. Haydi. Hadi bakalım. Maşallah. Maşallah. Haydi. Haydi. Oturalım yan yana. Ay, ay, ay. Oradan bir şey getir. Evet. Furkan Susam evladımız bizim engelliler merkezimizde eğitim alıyor. Bütün arzusu bir iş makinesini kullanmaktı. Şu anda iş makinesini kullandırıyoruz. Mutlu musun?
Ha.
Maşallah, maşallah, maşallah. Ee, hadi bakalım. Ee, büyüyünce ne olacak? Sileriz, onları sileriz. Sileriz.
So.
Şu bezi tekrar verin. Evet. Mutlu oldun mu?
Ha.
Evet. Maçlar var mı çocuk?
Bir de kızım var hocam.
Sabahtan beri zor tutuyoruz başkanım.
Tabii, tabii.
Heyecanlı.
Ablam mı?
Ha. Hocam bir de bir isteği var ya, maç hastası bir de çok istiyor.
Maşallah. Maça da getirelim.
Onu istiyor.
Tamam, bir hafta sonu, bir hafta sonu al, güzel maça çıkartalım. İzler misin maçı? Erzurum.
Çok seviyor hocam.
Aha, öyle mi? Tamam. Tamam.
Sayın Başkan, talimatınız üzere dil terapisi konusunda da biz yardımcı olduk. Altı hafta seans aldı. Fakat e, doktorun şeyiyle ilerlemesi olmadığı için onu durdurmak zorunda kaldık.
Abi gidelim.
Abi şey yap. Bekle bekle bekle. Yap bir daha yap bakalım.
Tamam mı?
Ne yaptın?
Sen sür
Aç. Aç. Ters çevir. Ters çevir. Burada hem direksiyonda. Şu anda Furkan en mutlu anlardan biri yaşıyor. Çünkü arzu ettiği iş makinesini çekti. Şu anda iş makinesi kullanıyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Mutluluklar diliyorum.